Arkadaşlar, diktiğimiz patateslerin son hali bu. Gördüğünüz gibi salatalıklarımız da çıktı. Çiçek açtı. Ağaçlarımız tuttu. Salatalık, kabak, karpuz, kavun, biber, kara, kırmızı lahana. Ondan sonra biberleri söyledik. Kırmızı lahanayı. Burada patlıcanlarımız var. Bak burada patlıcanlar. Bu şekil. Domateslerimiz bu şekil oldu. Çapasını dün yaptım. Ondan sonra güzelse domatesleri çekmeyle baş edemeyeceğim. Biberleri öyle, mısırları, ay çekirdeklerini, kırmızı lahana, soğan, patates, artık Cenab-ı Allah ne verdiyse. Burası biliyorum, dualı yer burası. Burada can biter, can. Ne diksen, adam diksen adam çıkar ya. Burada böyle. Çünkü toprak daha hiç ekilmemiş. Daha sıfır. Bunun için patatesler adam boyuna geldi. Bak çapanın boyu nerede? Çapa kayboluyor gördüğünüz gibi. Gördün mü? Çapanın boyuna bak. 1 metre. Nereden baksan 90 santim, 1 metre var. Şimdi buraya da fasulye diktim. Ön tarafa da. Oraya da göstereyim. Şimdi şu otları kalmış. Arada bir çıkanlar. Çünkü ot bir ufacık ot kocaman oluyor. Şöyle. Bunlar yaramayan otlar. Aha. Bu yaramayan otları böyle. Gerçi şimdi elimde bardak var da şimdi böyle çalışmıyor ben gerçi de. Video çekmek için çıktım. Benim yüzümüm burada. Benim iş kıyafetim burada. İstersen kovboy şapkam var. Onu da göstereyim. Aha. Hemen bir dakika hemen getiriyorum kovboy şapkamı.
Aha baba bak ben böyle. Ben böyle elimi aldım mı? Şimdi sarı çizmem vardı. Şimdi kara çizmem var. Şimdi kara çizmemi giydim mi? Elime aldım mı çapamı? Heh. İşte böyle çapa yaparım ben. Böyle gelirim. Şimdi mesela şimdi şu ot. Hemen bunu vur. Vur baba, acıma. Acıma baba. Acıma. Ha. Bunlar çünkü yabani ot, biliyor musun? Şöyle. Aha. Bunlar yabani ot. Bunlar hiç zarar. Toprağın özünü alır. Heh. İşte bugün şey kopardık buradan. Biber. Şöyle. Dur varsa biber göstereyim. Salatalığımız burada. Asıl buraya bugün patates diktik. Aha gel. Gel. Gel bak burada patates şey, fasulye, özür dilerim. Fasulye var. Fasulye yerini göstereyim. Kameraman. Gel böyle. Heh. Fasulye diktiğim yeri göstereceğim. Gel. Gel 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 gel. Buraya Ayşe kadın fasulye diktik. Heh. Ben buranın çapasını yaptım. Ondan sonra burası ottu böyle işte böyle. Şimdi buraya Ayşe kadın fasulye diktik. Allah nasip ederse bir ay sonra bu Ayşe kadın fasulyeler nasıl olmuş onu da videosunu çekeceğim, atacağım. Bak patatesleri dikene video çekmiştim. Şimdi patateslerin durumuna bak. Hemen hemen göstersene patatesi. Bak bomboş burayı, bomboştur. Görüyor musun? Patatesler coştu. Böyle ara yerlere vuracağım baba. Böyle.
İlerletme. Şeyi makineye götürdün mü? Ne?